Evet sevgili Dün T V izleyicileri, şu anda Fransa, Türkiye Çankırılar Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin hazırlamış olduğu Çankırılar Gecesi'ndeyiz. Tabii ki bu gece Türkiye'den, Almanya'dan ve Paris'ten birçok ünlü sanatçımız e, yer almaktadır. İsterseniz içerideki gelişmeleri kameraman arkadaşımız Nevzat'la beraber takip edelim.
Evet, millet olarak tarihimize ve ecdadımıza sorumluluklarımız var. Ülkemiz ve milletimiz bugüne gelene kadar onca şehitler, onca gaziler vermiştir. Biz de o milletin mensupları olarak bu programın vesilesiyle vefa duygumuzu yerine getirmek amacıyla başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm geçmişlerimizi şükranla, minnetle ve rahmetle anarak manevi huzurlarınızda sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet etmek istiyoruz efendim. Çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Sayın Erdoğan Hankul'u gecenin açılış konuşması yapmak üzere alkışlarınızla davet ediyoruz efendim. Alkışlarımız dernek başkanımız için olsun. Hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz. Mikrofonu hemen size bırakıyorum.
Sayın değerli Çankırılar, yönetim kurulu üyelerimiz, değerli misafirlerimiz, uzak ve yakından gelen hemşehrilerimiz, üçüncü geleneksel dayanışma ve şenliğimize cümleden hoş geldiniz diyorum, saygılar sunuyorum.
Bizlere bu gecede katkılarını her zaman olduğu gibi esirgemeyen değerli güreş ağamız, Sayın Dernek ağamız ve değerli sponsor arkadaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Kendi kültürümüzü yaşarken üzerinde yaşamış olduğumuz ülkenin kanun ve yasalarına malumunuz burada olduğumuza göre mecburen uymamız gerekiyor. Son zamanlarda yaşanan, sizlerin de bilin, bildiği üzere yaşanan olayları bizim derneğimizi sanki bir siyasi parti kolu gibi bir tarafa çekmek isteyen isteyenler var. Bunlara özellikle sizlere huzurunda söylüyorum. Herkesin bilincinde olsun. Bunlara alet olmayalım arkadaşlar. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Size saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Sanatçımız Sayın Ferit Büyükeren'i alkışlarınızla huzurlarınıza davet etmek istiyorum.
Yaklaşık yedi yıl Çankırı'nın havasını, tozunu, imarete iniş aşağı ve artı Yapraklı'da da dört yıl. Kaldım o havayı teneffüs ediyorum bugün. İnanın hem Yapraklı'yı yaşıyorum hem Çankırı'yı yaşıyorum. Teşekkür ediyorum. Burada Avrupa'nın Avrupa'nın beşiği Paris'te birbirinden çok değerli Çankırılı hemşehrilerimle beraber olmaktan büyük mutluluk ve haz duyuyorum. Sizleri böyle görmemden, sizlerle tanışmamla vesile olan değerli ağabeyim, değerli büyüğüm, Çankırılı yukarıözlü değerli iş adamlarımızdan Hasan Tekmen abime ve ailesine de burada kucak dolusu saygı sevgi diyorum. Hepiniz hoş geldiniz diyoruz, şerefler getirdiniz diyoruz. Gecemizin geceleri.
Her akşam aynı hüzün yol gözler, iki gözüm dış kapıda beklerken avucum içinde yüzüm var. Her akşam aynı hüzün yol gözler, iki gözüm dış kapıda beklerken avucum içinde yüzüm var.
Sen gelmezsin bir türlü dertlerim, türlü türlü nice dertleri çektim bu başka türlü. Sen gelmezsin bir türlü dertlerim, türlü türlü nice dertleri çektim bu başka türlü.
Bir ses, çok güçlü bir yorum dinledik değerli konuklarımız. Sevgili sanatçımız Sayın Ferit Büyüker'ine şöyle canı gönülden tekrar koskocaman alkışlarımızı gönderelim lütfen. Teşekkürler, sağ olun. Değerli misafirlerimiz, değerli Çankırılılar. Fransa Türk Çankırı Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin yaptığı faaliyetleri ve en güzel bir şekilde sizlere sunma çabası içerisindeyiz. Ve şu anda sizlerin de bildiği gibi Türkiye'de, Avrupa'da ve hatta Paris'te siz neredeyseniz biz de sizlerleyiz. Şimdi sırada efendim yine güçlü bir ses, güzel bir yorum. Bayan sanatçımız Zeynep sizlerle beraber olacak. Alkışlarımızla Zeynep diyoruz.
Uzaktan mendil sallama ele.